Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim. Bugün sizlere sık iğne ile yaptığımız bir kaya modelinin anlatımını yapacağım. Hemen modelime geçiyorum. Hemen geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Beni bu şekilde desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, hemen zürafamızla ipimizi bağlıyoruz. Bu şekilde. Şöyle 9 tane devam ediyoruz. 9 tane zürafa yapıyoruz yani. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 ve 9. Ben üçlü yapacağım bu kaya modelini. İkili de yapabilirsiniz, dörtlü de yapabilirsiniz. Tamamıyla bu sizin isteğinize kalmış. Çevirdim yazmamı. Çevirmeden de yapabilirsiniz ama çevirerek daha düzgün olabilir. Şimdi 1, 2 zürafa kalıyor. Üçüncü zürafamıza ipimizi bağlıyoruz. Hafif şöyle elimizle ayarlayıp hafif bombeli bırakıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2 zürafa bırakıp üçüncü zürafamıza geçiş yaptık ve yine şöyle bir bu bombeli şekilde bırakıyoruz ve 1, 2 tane yine arada bırakıp bir sonraki zürafamıza bağladık. Şimdi öne geçiyorum. Öne geçtikten sonra sık iğne yapmaya başlıyorum. Sık iğnelerde ise yapmamız gereken şu şekilde ipimizi getirip sıkıştırıyoruz. Şu şekilde tek dolama yapıyorum arkadaşlar. Çift dolama da yapabilirsiniz. Ben tek dolamadan yapıyorum. 2 oldu. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. 7'si şu ortaya denk geldi. Şuraya yine bir tane sık iğne değil de şöyle küçücük bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Sıkıştırdım. Şimdi neden saydım bu sık iğneyi? Her tarafın, iki tarafının da 7 olmasını sağlayacağım. Şimdi tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7'yi yaptıktan sonra arkadaşlar şu ilk battığımız zürafanın içine de bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Yine 7 tane sık iğne. Evet, 7 tane yaptım. Yine aynısından bir tane küçük zürafa, zürafa da değil artık arkadaşlar, hani yukarıda bir tane alan bırakıyoruz. Ve 7. Yani benim sık iğnelerim 7'şer tane iyi geldi. Siz de orta kısmını ayarlayıp her iki tarafa da ne kadar geliyorsa o şekilde ayarlayın. 4, 5, 6, evet, yine zürafamızın içerisine giriyorum. Şimdi burada da yine 7 tane yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu 7'yi yaptıktan sonra şu şekilde tekrar geri dönüyorum. Şu biraz önce bıraktığımız alanlara yine şöyle parmağımla ayarlayarak alttakilerin büyüklüğünde alanlar bırakıyorum. Şu şekilde. Tekrar aynı işlemi burada yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine burada bir tane alan bırakıyorum. Tekrar devam ediyorum. Tekrar şu araya giriyorum ve devam ediyorum. Burada da yine 7 tane yaptıktan sonra evet, burada da 7 tane yaptıktan sonra tekrar dönüyorum. Burada da yine alttakiler gibi alttakinin büyüklüğünde bir alan bırakıyorum. Tekrar devam ediyorum. Önümüzü çevirdik. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir küçük alan bırakıyorum. Devam ediyorum.
Evet, 7 tane yaptık. Şimdi şu bir öncekinin boşluğa batıyorum. Bu şekilde tekrar 7 tane yapıyorum. Tekrar geldim. Bir sonrakine yine 7 tane. Evet, 7 tane yaptıktan sonra ilk zürafamıza geri iniyoruz. Arkadaşlar bu kadar basit bir kaya yapımı. Şimdi buradan sonrası yine arada ne kadar bırakacaksak çiçeğimiz için ne kadar bir yer bırakacaksak bırakıyoruz ve tekrar 9 tane gidip aynı şekilde kayalarımızı devam ettiriyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar kayamızın yapımı. Modellerde kullanabilirsiniz. Daha çok bu modeli armut çiçeğinde kullanıyoruz arkadaşlar. Siz de istediğiniz yerde kaya olarak kullanabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.